Selamünaleyküm. Arkadaşlar, Rabbi yesir ve la tuasir, Rabbi temin bil hayr. Allah'ım kolaylaştır, zorlaştırma, hayır ile tamamla. Bugünkü 8. dersimiz ötredir. Ötre, harfin üzerinde bulunan vav harfine benzeyen bir şekildir. Peki ne yapar bu ötre? Ötre harfin üzerinde bulunur. Kalın harfleri U sesiyle, ince harfleri U, Ü arası bir sesle okutur. Örneklerimize bakalım. Ru, zi, ga. Buradaki ra ince bir harftir. Ru, zi, ga diye okuduk. Vu, li, de. Vulide. Buradaki V ince bir harftir. Ötre U, Ü arası bir ses. Ne tam U ne de Ü. İkisinin arası bir sesle okutacak. Peki nasıl çıkaracağız bu sesi? Vülide. Kütibe. Buradaki K ince bir harftir. Ötre kütibe. U, Ü arası bir sesle okuttu. Kütibe. Uzine. Buradaki elif ince bir harftir. Ötre U, Ü arası bir sesle. Uzine. Cüile. Buradaki C ince bir harftir. Ötre U, Ü arası bir sesle okuttu. Cüile. Zukira. Buradaki Z ince ve peltek bir harftir. Bunun mahreç yeri dilimizi hafif dişlerimizin arasından çıkararak Z, Z, Zu, Zu, Zukira, Zukira ince bir harftir. Umira, Umira. Buradaki elif ince bir harftir. U, Ü arası bir sesle okutuyor ötre. Umira, Uhize, Gufira. Buradaki gayın kalın bir harftir. Ötre U sesi vererek okuttu. Gufira, Zuribe, Zuribe. Buradaki Va harfi kalın bir harftir. Ötre U sesiyle okuttu. Bu Va harfinin mahreçleri de dilimizi azı dişimizin kenarından hafif uzatarak çıkaracağız. Zuribe, Hulika. Buradaki H kalın bir harftir. Ötre U sesi vererek okutuyor. Hulika.
Su ile, su ile. Buradaki S ince bir harftir. U arası bir sesle okuttu ötre. Su ile. Yesifu. F ince bir harftir. Burada yine dedik ki ötre U arası bir sesle okuttu. Yesifu. Yeri su. Buradaki S ince ve peltek bir harftir. Ötre U, Ü arası bir sesle okuttu. Yurisu. Yurisu. Yehebu. Yehebu. Buradaki B ince bir harftir. Ötre U, Ü arası bir sesiyle okutuyor. Örnekleri siz de benimle beraber tekrar edin arkadaşlar. Özellikle yeni öğrenen arkadaşlarımız için bu tekrar önemli olacak. Yehebu, yelidu. Buradaki D ince bir harftir. Ötre U arası bir sesle okuttu. Yelidu. Humile, humile, humile. Buradaki H ince bir harftir. Humile. U, Ü arası bir sesle okutuyor ötre. Rufi'a, rufi'a. Buradaki ra ince bir harftir. Ru, U, Ü arası bir sesle okuyoruz. Rufi'a, rufi'a. Cumi'a, cumi'a. Buradaki C ince bir harftir. Ötre U, Ü arası bir sesle okuttu. Cumi'a, cumi'a. Vu, di, a, rudi'a. Buradaki vav ince bir harftir. Ötre U, Ü arası bir sesle okuttu. Fe, hü, ve. Fehuve. Buradaki H ince bir harf olduğu için U, Ü arası bir ses veriyoruz. Fe, hü, ve. Fehuve. Meselü. Meselü. Buradaki L ince bir harftir. Ötre U, Ü arası sesiyle okutuyor. Meselü. Amelu. Buradaki L dedik ki yine ince bir harftir. Ötre U, Ü arası bir sesle okuttu.
Samedü, Samedü. Buradaki D ince bir harftir. Ötre, U arası bir sesle. Samedü. Rusulü, Rusulü. Buradaki üç harfin üçü de incedir. Ra ince, Ru, Su, S ince, L ince bir harftir. Rusulü. Sülüsü. Buradaki S ince ve peltek bir harftir dedik. Bunun mahreci dilimizi dişlerimizin arasından hafif çıkararak S sesine ulaşıyoruz. Öyle o şekilde mahrecinden çıkararak okumaya çalışıyoruz. Sülüsü, sülüsü. S ince bir harf dedik. L ince bir harf, yine S ince bir harftir. Sülüsü, sülüsü. Kütübü. K ince bir harftir. Vav ötre U arası bir sesle okuttu. Kütübü. T de ince bir harftir. Ötre U, Ü arası bir sesle okuttu. Kütübü, kütübü. Ünuku, ünuku. Buradaki ayn ince bir harftir. N ince bir harftir. Unuku. Buradaki kaf kalın bir harftir. U sesi vererek okuttu. Unuku, unuku. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bolca seyredip tekrar etmeyi unutmayın videomuzu. Görüşmek üzere.